Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce gelin birlikte dün ne demişiz bir hatırlayalım. Bu kırmızı çizgi kırılırsa da düşmesi lazım. Peki ne zaman kırılır? Diyelim bu saat düştü. Bulunduğu seviye on dokuz bin yüz yetmiş seviyeleri. Oranın altında bir saat kapanışı görürseniz bilin ki arkadaşlar bu kır-, kırmızı çizgi kırılmıştır. Ve hedefinde potansiyel olarak on sekiz bin dört yüz elli seviyeleri vardır. Evet arkadaşlar, dün bu video, e, dünkü videomda söyledim ki bakın bu kırmızı çizgi önemli, tamam mı? Eğer burası kırılırsa diğer çizgiye düşebilir diye anlatmışım. Ve çizgi yükselen bir çizgi olduğu için zaman ilerledikçe seviyesi de yükseldi. O videoyu attığım saatte düşseydi on sekiz bin dört yüz ellilere düşecekti. Ama ilerleyen saatlerde düştüğü için çizginin eğiminden dolayı şöyle on sekiz bin dört yüz doksanlara iğne attı arkadaşlar. Yani hemen hemen nokta atışı diyebilirim. Sonuçta bu turuncu çizgiden döndü arkadaşlar. Net bir şekilde görüyorsunuz. Ee, şöyle anlatayım size. Bu turuncu çizgi nedir? Buradaki diplerden oluşturduğum trend çizgisidir. Yani baktım iki dip var burada. Oradan bir çizgi uzattım. Ve uzun süre sonra test etti orayı ve oradan da tepkisini aldı. Peki şimdi ne olacak arkadaşlar? Yani bu çizginin önemini gördünüz. Yani bu çizgi kırılmaması lazım. Yani şöyle on sekiz bin altı yüz kırk altında, altı yüz yirmi altında bir saatlik kapanış görürseniz bil ki kırılmış olur bu çizgi. O zaman hedefinde diğer çizgi olabilir. Şöyle on sekiz binlere doğru bir düşüş gelebilir arkadaşlar ardından. Ama bu çizgi üzerinde kaldıkça da yukarı yönlü denemek isteyebilir arkadaşlar. Neticede bir desteğin üzerindeyiz. Destek kırılmadan kırılacak diyemeyiz. Bu arada günlükte olumsuza giden şeyler var. Oraya da değineceğim arkadaşlar. Videoyu tüm izleyin lütfen. Bir de birkaç saat sonra altcoin videosu gelecek arkadaşlar. Bunu da duyuralım. Yani şu an Bitcoin yükselişe geçti. Desteğini aldı. Şuradaki iki tepe var ya, orayı kırmaya çalışıyor. Görüyorsunuz. Yani bu, bu seviyenin üzerinde e, kırar ve tutunursa arkadaşlar diğer hedefi on dokuz bin üç yüzler olabilir diyor bu grafik. Daha sonraki hedefi de on dokuz bin beş yüz seksen. Bir de bu kırmızı çizgi var. Belki bir retest edebilir orayı. Şöyle on dokuz bin sekiz yüzlere kadar bile yükseliş gelebilir. Bu turuncu çizgi kırılmadıkça. Bakın arkadaşlar, analizlerim anlaşılmıyor kimileri tarafından. Yersiz bir yersiz eleştiriler alıyorum, tamam mı? İşte böyle dedin, yanlış oldu falan. Yok arkadaşlar.
Ben buralara gelecek demiyorum. Eğer bu kır, e, turuncu çizgi kırılmazsa gitme potansiyeli var diyorum. Ama bu turuncu kırılırsa, herhangi bir yerde kırıldı diyelim, buralara gidemedi. O zaman düşüş beklerim zaten. Ben her gün Bitcoin analizi yapıyorum arkadaşlar. Yani bu uzun vadelik analiz değil. Misal dün analizimi yaptım. Dün için neler olabilir dedik. Güzel de yaptık yani, gördünüz mü? Bugün de böyle olabilir diyorum. Yarın da şöyle olabilir diyeceğim. Atıyorum. Pazartesi günlerde uzun vadede neler olabilir bunlara değiniyorum. Yani bunu da söylemiş olalım. Bu arada bugün cumartesi. Yarın için çok güzel video hazırladım. dört gün önce, beş gün önce kaydını yaptım. iki bin yirmi bir yılını anlatacağım arkadaşlar. Bizi neler bekliyor? Yani önemli bir video. İzlemenizi öneririm arkadaşlar. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Buradan turuncuyu kırarsa düşer. Turuncu üzerinde tutunursa da dirençleri dener. O şekilde analiz yapılır arkadaşlar. Tamam. Buradan kesin düşecek veya kesin yükselecek denmez. Devam edelim. Peki ben ne yapacağım? Ben hala nakitte bekleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben böyle bir zamanda alım yapmam. Riskli buluyorum. Şimdi günlük grafiğe bir bakalım isterseniz. E, ne demiştim ben? Şu son tepe üzerinde gün kapatırsa deneyebilirim. Bu olmadıkça denemem diye anlattım. Nereye doğru? on dokuz bin yedi yüz kırk seviyeleri. Yani oran üzerinde gün kapanışı görmem lazım. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın arkadaşlar, e, günlük kapanış geldi. Alçalan dip olarak geldi. Bakın şöyle iğne siz göstereyim size. Alçalan dip olarak geldi. Daha önceki kapanışta bakın alçalan tepe olarak geldi. Yani aslında günlükte şu an bir düşüş trendindeyiz. Daha tam teyidi alındı mı? Aslında alındı ama asıl teyidi işte şu son dip kırılırsa olacak. on yedi bin dolarların altında gün kapatırsa olacak. Asıl sert düşüş o zaman gelir. Ama arkadaşlar şu an bak şöyle anlatayım. on binden beri yükseliyor Bitcoin, değil mi? Bakın yükselen tepeler yapıyor. Diyelim burada alçalan tepe yaptı ya. Ardından yükselen dip yaptı. Yani trend dönmesi için hem alçalan tepe hem alçalan dip yapılması lazım. Ama biz bunu görmedik. Yani bakın e, her seferinde yükselen tepe yapıyor. Bir burada alçalan tepe yapıyor ama yükselen dip yaptığı için yoluna devam ediyor. Daha sonra burada yükselen tepe şeklinde giderken birden sert bir düşüş yaşadık. on altı bin iki yüzlere gittik. O esnada da alçalan dip yaptık diye anlattık. Ama arkadaşlar tam teyit için bir de alçalan tepe yapmamız lazımdı. Ne oldu? Sert yükseldi ve yükselen tepe yaptı. Yani düşüş trendi hala teyit edilmediydi.
Gelinen noktaya bakıyoruz. İlk kez hem alçalan tepe hem alçalan dip yaptı. Bu da bize dikkatli olun diyor. Zira şu iki tepe arasında da bir negatif uyumsuzluk var. Günlük stokastik tekrar sata gitti arkadaşlar. Al vermişti burada. Biraz yükselince tekrar sata gitti. Dikkatli olun diyor. Günlük R S I'ye bakıyoruz. Orada da arkadaşlar dediğim gibi negatif uyumsuzluğumuz var. Bakın buradaki iki tepe yükselen tepe, R S I'da alçalan tepe. Bu ikinci uyarı. Yani hem alçalan tepe, alçalan dip yaptık günlükte. Hem R S I'da negatif uyumsuzluk var. Hem de stokastik R S I tekrar sata gitmiş. Bir de M A C D'ye bakalım. Günlük M A C D'de bakın arkadaşlar tekrar yükselişe geçmişti. Bu turuncuyu kırmak üzereyken tekrar satışını yedi. Şimdi on bin dolardan beri M A C D yükseliyor değil mi böyle? Yükseliş esnasında bu maviyi takip edin arkadaşlar. Bakın düşüşe geçiyor. Turuncuya yaklaşınca tekrar yükseliyor. Bu tekrar düşüşe geçiyor. Turuncuya yaklaşınca yeniden yükseliyor. Yani bu genelde Bitcoin'daki mini düzeltmeler oluyor. Daha sonra tekrar yükselişe geçiyor. Turuncuya yaklaşıyor. Tam kıracakmış gibi yaparken tekrar yükseliyor. Ve biz burada kırmıştık bu M A C D'nin turuncu çizgisini. Yani altı bin iki yüze düştüğümüzde aslında kırmıştık. Ardından yükseliş geldi Bitcoin'de. O yükselişle de bakın M A C D tekrar turuncuya gitti. Kıramadı ve tekrar düşüşe geçiyor. Nasıl ki burada böyle trend şeklinde yükseldiyse burada da belki de trend şeklinde düşecektir arkadaşlar. Bu da diğer bir uyarıdır. Dediğim gibi kısa vade yükselişler gelebilir. O dediğim dirençlere gidebilir ama gün kapanışları önemli arkadaşlar. Birincisi bizim bu turuncunun üzerinde gün kapatmamız lazım. İkincisi arkadaşlar stokastik R S I tekrar al vermesi lazım. Üçüncüsü bizim şu en yüksek tepe üzeri gün kapatmamız lazım. Neydi ora? on dokuz bin yedi yüz kırk, tamam mı? Bu üçü gerçekleşirse o zaman deriz ki tekrar yukarı yönlü gidiyoruz. Ama bu, bunlar, bu saydıklarım olmadıkça dikkatli olmamız lazım. Biraz da Bollinger bantlarına bakalım. dört saatlik Bollinger alt bandının öneminden bahsediyorum her seferinde arkadaşlar. Dün de oralardan destek aldık dedim. Tekrar denedi bandı. Bu sefer asıl desteğini o zaman aldı. Yani bant kırılmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu anda da M A yirmiye doğru gitti orta bandına. Bakalım kırabilecek mi arkadaşlar? Eğer kırarsa yükseliş biraz daha devam eder. Bollinger üst bandı dört saatlikte takip edilir.
Örneğin on dokuz bin beş yüz yetmiş beş seviyeleri önemli bir dirençtir. Hem son tepe vardı dört saatlikte bakın. Hem orası hem de Bollinger üst bandı. Şimdi şöyle bir senaryo olabilir. Diyelim burada bir üçgen oluşabilir. Alçalan üçgen, yani yatay dipler ama alçalan tepeler. O da ayı sinyalidir arkadaşlar. Ama bunun teyidini ne zaman alırız? Şu son tepe üzerine atamazsa, tekrar düşüşe geçerse o zaman alırız. O öyle bir durumda ekstra dikkat etmemiz lazım. Bugün için yani benim gözümde on dokuz bin beş yüz yetmiş beş en önemli seviye arkadaşlar. Yani kesin demem ama diyelim bir yükseliş geldi ya oraya, dikkatli olun derim. Yani alım yapmak için yer değil, bura yeri değil arkadaşlar. Yani riske gireceksin, al sat yaparsın. Sana desteği, direnci veriyorum. Mesela dört saatlik Bollinger alt bandı on dokuz bin yedi yüz seviyelerinde. Bugün orası önemli bir destek olur. Dirençler de şöyle on dokuz bin yüz elli, pardon on dokuz bin iki yüz ve örneğin on dokuz bin beş yüz altmış yetmiş beş seviyeleri olabilir dirençler. Bollinger bandına göre. iki saatliğe bakalım bir de. iki saatlikte de üst bandımız neresi? Şu an on dokuz bin beş yüz doksan, her iki saate daraldığını farz edek. Yani on dokuz bin beş yüz yetmiş beşlere kadar geliyor direnç. Günlüğe bakalım. Günlükte de Bollinger bandının daralmaya başlıyor arkadaşlar. Bu da yakında bir hareket geleceğini söylüyor bize. Yakında dedim, hemen bugün yarın değil. Bakın üst bandı şu an yirmi bin dolar seviyesinde arkadaşlar. Yani bugün oraların kırala-, kırılacağını düşünmüyorum zaten. Dediğim gibi on dokuz bin beş yüz yetmiş beş önemli seviye bugün. Yükseliş gelirse hemen o seviyeye geldi diye oradan almayın arkadaşlar. Tamam mı? Bir geri çekilme gelebilir oralardan. Ama dediğim gibi gün kapanışını on dokuz bin yedi yüz kırk üzeri yaparsa o zaman ben de alırım. Bu olmadıkça almam arkadaşlar. Günlük hareketli ortalamalarda durum ne? M A on üzerinde tutunmaya hala devam ediyoruz arkadaşlar. Bu M A yirmi bir kırılırsa günlükte o zaman düşüşler sertleşir. Bugün bulunduğu seviye on sekiz bin dolar. Yani bizim on sekiz bin dolar altında gün kapatmamamız lazım. Öyle bir durumda düşüşler derinleşebilir diyor bu grafik. Şu an normalinde olumlu duruyor. Bütün ortalamaların üzerinde pozitif arkadaşlar. Ama dediğim gibi M A C D'de olumsuz sinyal var. R S I'de olumsuz sinyal var. Stokastik R S I'de var. Dikkatli olun diyor. Bir indikatörüm daha var, ona da bakalım.
Squeeze momentum arkadaşlar. Bakın yükselişler boyunca bu yeşil çubuklar yükseliyordu, görüyorsunuz. Yani bayağıdır da bir haftadır da alçalmaya başladı arkadaşlar. Bu da olumlu değil. Momentumun azaldığını gösteriyor. Yani dediğim kapanış gelmedikçe günlük bazda ben almam arkadaşlar. Riske girmem. Ara dalgalarla herkes alsat yapabilir. Ben günlük trader değilim çünkü yapmıyorum. Arkadaşlar verdiğim dirençleri, destekleri bir yere yazın. Cidden söylüyorum, çok faydalı oluyor. Şimdi vadeli işlemlere bakalım C M E'ye. Biliyorsunuz hafta sonu trade edilmiyor orada. Orada haftalık kapanış geldi. Bakalım nasıl geldi. Şöyle Bollinger bandına bakalım bir. Yani normalde güzel geldi arkadaşlar. Bollinger bandının üzerinde geldi. Bu olumlu. Ama diğer taraftan da bu mum, yani uzun iğneli satıcılı bir mum görüyoruz. Yani bu da birazcık dikkatli olun diyor. Şimdilik arkadaşlar bu haftalık sinyaldir. Yani nasıl diyeyim? Diğer hafta kapatınca tam teyidini verir, öyle söyleyeyim. Ama bir ön sinyal olabilir. Diğer bir ön sinyal ise haftalık stokastik bu şekilde kapattı C M E'de. Yani şu pembe alana doğru girdi. Bakalım geçmişte ne yapmış o alana girdiğinde. Şöyle Bollinger bandını kapatayım bir saniye arkadaşlar. Ortalamaları da kapatalım. Daha net görünsün. Şöyle açalım mesela. Vadeli işlemler biliyorsunuz iki bin on sekiz Ocak ayından beridir var olan bir şeydir. Zaten bu vadeli işlemler girdikten sonra Bitcoin düşmeye başladı arkadaşlar. Sanki e, düşürmek için icat edilmiş bir şey gibi yani. Neyse. Şimdi haftalık stokastiği takip edeceğiz. Bugüne kadar ne yapmış? Ne zaman bu pembe alana girdi ve ne yaptı o süreçte? Onları takip edelim. İlk burada girmiş pembe alana. Bitcoin fiyatı da şuralardaymış. Şöyle sekiz binlerden ne yapmış? beş bin altı yüze düşmüş. Yani düşmüş arkadaşlar, sağlam düşmüş. Daha sonra da burada yapmış aynı şeyi. Burada düşmüş altına o pembe alanın. Orada da ne yapmış? Biraz yatay gitmiş. altı bin dört yüzlerden işte üç bin yüz dolarlara düşmüş. Daha sonra şu bölgede tekrar o alana giriyor ilk kez. Yani uzun süreden beri ilk kez giriyor. Bitcoin fiyatı neredeymiş o zaman? on bin pardon. Şöyle on bir bin on iki bin dolar arasındaymış. Oradan da arkadaşlar ne yapmış? altı bin yedi yüzlere düşmüş. Yani düşüş olmuş. Daha sonra burada o pembe alana giriyor. Bitcoin ne yapmış? sekiz bin altı yüzden işte korona krizi üç bin sekiz yüzlere kadar düşmüş.
Daha sonra burada yapmış aynı şeyi ve yatay gitmiş arkadaşlar Bitcoin. İlk kez yatay gitmiş öyle bir durumda. Ama şöyle anlatayım. Bu stokastik yeterince tepeye varamamıştı zaten. Zaten hemen hemen bu pembe alanın dışında bile kapatamamıştı. Burada net bir şekilde kapatmış. Sonra pembe alana girdikten sonra da ne gördük? Bitcoin'de on iki binden dokuz bin sekiz yüzlere bir düşüş görmüştük hani en son. Yani kabaca ne zaman bu pembe alana girsek Bitcoin düşmüş arkadaşlar. Bakalım bu sefer de düşecek mi? Bir ilk yaşanacak mı bilmiyorum. Yani benim öngörüm arkadaşlar, yani şahsi fikrim, yani kesin demem. Yani ben düşüş bekliyorum, açık söyleyeyim yani. Yani şu anki düşüncem bu. Ama dediğim gibi on dokuz bin yedi yüz kırk üzeri gün kapatırsa o zaman düşüncelerim değişebilir. Şu an güncel düşüncem bu. Yani ben şöyle anlatayım. Şöyle olacak diyorum ya mesela. Sonuna kadar savunmam arkadaşlar. Değişik bir sinyal alırsam düşüncem değişir. Bu piyasa böyle bir piyasa. Her an her şey olabiliyor. Yani şu an bana soranlar var. Ne düşünüyorsunuz? Ben bunu düşünüyorum. Yani ben aslında bir düşüş bekliyorum. O yüzden de nakitte bekliyorum zaten. Ama baktım tersine giden bir şey oldu. O zaman tekrar Bitcoin alırım. Her zaman alabilirsin Bitcoin arkadaşlar. Almak için geç kalmazsın. Her zaman bir alım fırsatı gelir. Bu arada misal diyorum ya ben düşüş bekliyorum. İnsanlar sanıyor ki ben ayı piyasası bekliyorum. Yok. Beni iyi tanıyın arkadaşlar. Sayfamda eğitici videolar var. Onları bir izleyin derim. Benim bakış açımı önce bir anlayın. Ondan sonra daha iyi anlarsınız neler anlatmak istediğimi. Boğa piyasası büyük dalgalarla gider. Ara ara sert düzeltmeler olur. Sonra sert yükselişler gelir. Bu şekilde gider boğa piyasası ve uzun süre sürer. Hemen bir aylık bir mevzu değil. Atıyorum bir sene boyunca devam eder. Yani ben buradan düşüş bekliyorum diye iki bin yirmi bir Şubat ayında yükseliş beklemiyorum anlamına gelmez. Ben boğa içinde bir düzeltme bekliyorum. Öyle anlatayım. Neyse, çenem düştü. Biraz dominansa bakalım arkadaşlar. Bakalım. Dün mesela dominanslı yükseliş bekliyordum. Altcoin'ler düşebilir diye anlattım değil mi? O dünkü düşüncem. Bakın şu an yeni bir güne girdik. Yeni analizler yapıyorum. Bugün ne bekliyorum? Bunu anlatıyorum arkadaşlar. Yani umarım anlaşılmıştır. Yani kaç kişi attım kanalda böyle saçma sapan yorumları, anlamıyorlar ne dediğimi. İşte üç gün önce böyle dediydin, şimdi niye böyle diyorsun? E, günlük analiz bunlar zaten. Neyse devam edelim. Dominansta yükseliş geldi dört saatlikte. Bandın genişleyeceğinden bahsediyordum. Şimdi bir düzeltmeye gitti arkadaşlar. Yani Bitcoin yatay giderse ve bu düzeltme, düşüş devam ederse altcoin'lerde güzel şeyler görebiliriz kısa vadeli.
Ama tam teyidini vermez arkadaşlar bu. Ne zaman tam teyidini alırız? Bakın şu son dip artık yeni bir dip oluştu. Düne kadar ne diyordum? Bakın üç gün önce şöyle dedim, bugün böyle diyorsun diyorlar ya. Bakın şöyle anlatayım size. Birkaç gün önce şuradaki dip oluşmamıştı. Buradaki tepe oluşmamıştı. Ben ne yapıyordum? Şuradaki dibi baz alıyordum. altmış iki nokta yetmiş. Ne diyordum? Oran altında gün kapanışı görürsem altcoin'lerde yükseliş beklerim, dominansta düşüş beklerim diye anlatıyorum. Ama ne oldu? Aradan birkaç gün geçti. Bakın yeni bir dip yaptık. Artık şu dip ile benim işim kalmadı. Ben artık buraya bakıyorum. yüzde altmış üç on sekiz arkadaşlar. Şöyle tam bakalım. yüzde altmış üç on beş diyelim arkadaşlar. yüzde altmış üç on beş altında gün kapanışı görürsem o zaman Bitcoin ne yapacak bakmam. Altcoin'lerde yükseliş beklerim. Net söyleyeyim. Diğer taraftan günlükte de M A yirmiye geldik. yüzde altmış dört nokta bakalım on yedi seviyeleri. Yani belki satış gelecek M A yirmiden şöyle Bollinger alt bandına düşecek. İşte öyle bir şey olursa altcoin'ler yükselir arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de negatife giden şeyler var. Ve ne diyorum ben? Yatay da gidebilir bir süre. Ondan sonra düşecekse düşebilir. O yatay giderse ve dominans düşerse o zaman altcoin'ler rally yapar. Yani bizim için ne zaman belli olur altcoin'lerin rally yapacağı? Tekrar diyeyim. altmış üç nokta on beş mi diyorduk arkadaşlar? altmış üç nokta on beş altında gün kapanışı gelirse o zaman altcoin'lerde fırsatlar gelecektir yükseliş yönlü. Ama tutar da altmış dört yirmi altı üzerinde kapatırsa günü, diğer günü de kapatırsa o zaman dominans biraz daha yükselir arkadaşlar. Bollinger üst bandına kadar gidebilir. Öyle bir durumda da büyük bir ihtimal Bitcoin düzeltmeye giderse öyle bir şey olur. Zaten piyasa komple düşüşe geçer. Umarım net olmuştur. Ne diyoruz? Aylık takip ediyoruz dominansı. Ara dalgalarla ne olur önemli değil. Büyük resimdeki görüntü önemli. Bu aylıkta M A yirmi üzerinde ay kapatmadıkça altcoin sezonu potansiyeli devam ediyor arkadaşlar. Şimdi altcoin sezonu ne zaman? Arkadaşlar yavaş yavaş girdik o sürece. Zaten kısa vadeli düşüşler gelebilir. Yükselişler gelebilir. Anladınız mı? Ya dalgalarla gidecek bu piyasa. Yani acele etmeyin. Kısa vade düşse bile ilerleyen haftalarda, aylarda tekrar yükselişe geçecektir. Yani piyasa, yani şöyle basitinden göstereyim. Dominans grafiği bu. Bakın dalga dalga yükselmiş böyle, görüyor musunuz? Yani o şekilde yükselir bir piyasa arkadaşlar. Neyse, umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.